Hamileliğin yirmi altıncı haftası. Fetal pozisyona yerleşir. Bebeğiniz artık yirmi dört haftalık ve yaklaşık bir kabak büyüklüğündedir. otuz beş virgül altı santimetre uzunluğa ve yedi yüz altmış gram ağırlığa sahiptir. Büyüdükçe hareket edecek daha az alanı olacak. Elleri de oldukça güçlendi, o yüzden göbek bağını tuttuğunu görmek çok yaygındır. Sürekli baş ağrısı, sırt ağrısı ve karın ağrısı yaşayacaksınız. Kabızlığın yanı sıra hemoroid sorunu da sık sık görülür. Bol miktarda lif ve su tüketin. Hamileliğin sonuna kadar kilo almaya devam edebilirsiniz. O yüzden kilonuzu kontrol etmenin zamanı geldi. Ne yediğinize ve ne sıklıkla yediğinize dikkat etmenizi tavsiye ederiz. Çok yemenin bebek gelişimine artı bir katkısı olmadığını da hatırlatalım. Hamilelikte yapılmaması veya kaçınılması gerekenleri anlatan bir videomuz var. Karta tıklayarak veya videonun sonunda ekranda çıkan önerilerden içeriğe ulaşabilirsiniz. Doğum anına kadar formda kalmanızı tavsiye ederiz. yirmi yedinci haftada olacakları merak ediyor musunuz? O halde sıradaki videomuzda görüşürüz.